Efendim hepiniz Mini Royale'e hoş geldiniz. Alman merkezli Indigo Blue tarafından yapılan bir oyun. Adamlar bizim eski, yani ben hatırlıyorum da şu an genç nesil hatırlar mı bilmem. Eskiden böyle bizim yeşil asker oyuncaklarımız vardı. Onları böyle dizip strateji oyunu oynardık. Kendi aklımızda böyle sanki ateş ediyorlarmış gibi düşünürdük. Adamlar onu birebir almış, oyuna çevirmiş. Çok güzel yani, gördüğüm anda direkt eskilere gittim. Hadi gelin hep beraber şunu bir test edelim dedim. Ne yapacağıma dair herhangi bir bilgi yok. Galiba şurada inform şeyleri.
Welcome to the tutorial, soldier. Get ready to learn the basics for your first battle.
Okay sir.
While in a sprint, perform an action roll by using the default crouch key.
Az koşma durumunda C'ye basarsan yere yatıyorsun. Çok güzel. Bir dakika, orada bir süre vardı.
The following three.
Bir dakika. I'm sorry my commander. Tamam. C ile eğilebilirsin dedi. Eğildik. Z ile yere yatabilirsin. Okay sir. Çok iyi, çok iyi. Space dedi.
Look up and attempt to grapple onto the book stack.
Tamam, kitapların tepesine 3 numaralı silah ile tutunup çıkabiliyormuş. Bakın zaten tutacağım yerlerin işaretini yapıyor bana. Şuraya da ha zaten buraya at diyor. Tamam.
Nervous about heights, huh? Parachute down from the platform.
Aa, yukarıdan aşağı atlamak için paraşütün açıl. Let's go. Abi mükemmel ya. Ya şöyle bir şey. Bakın görselleri de çok sanki gerçekmişsiniz gibi böyle gerçekten bir oyuncağı oynatıyormuşsunuz gibi geliyor. Tam ineceğim. I'm a professional. Okay. What's my next?
Pulling items to you with the grapple gun can be extremely handy during intense firefights.
Ama alabilirsin diyor. Bazı şeyleri diyor grapple gun'la hareket ettirebiliyormuşum. Şimdi oraya sıçrayıp normalde bence silah alacaktım ama tamam, silahım nerede benim? Birdeymiş. Okey.
Time to utilize the zip line and head over to the shooting range.
Okey. Wow. Wow. Can I shoot you? But no, hayvanlara zarar vermem arkadaşlar. Oyun bile olsa yapamam. Let's go. Çok iyi ya. Ben acayip bayıldım.
These dog tags serve as the primary currency for most transactions on the battlefield.
Tamam, dog tags as your main currency. Çok ilginçtir ki bak neden ben böyle şey yapıyorum bilmiyorum ama hani normal sadece oyunu anlatmam gerekir. Yine de bilgi veriyorum. Dog tags normalde köpek tasmasıymış gibi geliyor. Dog köpek demek ama künye demek arkadaşlar. İngilizce'de künye demek bunlar. Neden dog tag demişler bilmiyorum.
E ben alabiliyorum sürekli. Benim inventörüm gibi bir şey mi var ya? Tamam. Perk sistem beni al diyor. Okey.
Consider upgrading your perks or take a shot at mystical items with a free spin by accessing your inventory.
Ha evet, aldığım şeylerle perk açabiliyorum. Yani okey. Genelde bunu Call of Duty'de görmüş olmanız gerekiyor. Öldürdüğünüz askerlerin dog tag'leri düşer. Yani künyeleri düşer. Bu künyeleri toplayıp level atlıyorsunuz. Şey oluyor. Bak bu oyunda da öldürdüğünüz adamlardan düşen künyeleri aldığınızda kendinize özellik açabiliyorsunuz. Mesela zıplamayı 2 level yapabiliyorum. Bölge içerisindeyken daha az, %10 daha az hasar alırsın ve %10 koşma hızı kazanırsın diyor. Medic. Bu açık mı? Bir tane medic aldık. Blaster var. Patlayıcılar bize %20 daha az hasar veriyormuş. Fall damage'im azalıyormuş ama zaten paraşüt açıyorum. Fall damage'e gerek var mı acaba? Grapple Hook'un havada durma süresini kısaltıyormuş. Ne alaka ya? Yok, uzatıyor daha doğrusu. Pardon, increase arttırıyormuş. Hadi onu da alalım ya. Tüfek var. Aa, tüfek alabiliyorum. Enteresan, bir dakika dur. Alacağım. Ver. <laughs> Her şeyi açacağım. Aşağıda 4 numarada şu anda bende yok. Call of Duty'deki gibi zırh yerleştirme objesi görüyorum. Büyük bir ihtimal onu da alacağız ama o perkle gelmiyordur büyük bir ihtimal. Spin at. This is something mythical about this. Spin. Rastgele mi veriyor? Kaç tane var? 23 tane var. Deneyelim. Abi ben yok. Dur bir. Ben bundan sonra spin atarım. Ver. <laughs> Ben burayı büyük ihtimal keseceğim yani siz çok uzun izlemeyin diye. Güzel bir silah daha verdi. Bir tane daha. What is this? Level. Aa, kaldırma süremi azaltma geldi. Bunun dürbün. Neyse hadi şöyle gidelim. Şurada spin varmış. Bak zaten gösteriyormuş ya. Biz çok... Bakın spin atmak için ya spin kullanıyorum ya da 10 tane künye harcıyorum. Ben orada işte bir cahillik ettim. Spin atabiliyormuşum normalde spin objesi alarak. Patlama geldi. Yani daha az hasar alacağım patlamalarda. Bir tane de şu defansı da merak etmiyor değil mi ya? Bir tane açılsa. Revolver geldi ama onu almayacağım. Devam. Şu AK ile Kar 98'im var zaten. Yok pardon, M1 Garand varmış. What is that? Tabancayla 7.5 daha fazla hasar verirsin diyor ama tabanca kullanmıyorum şu an. O üzdü birazcık. Assault rifle var. Hah. Zırh geldi. Tamam. İki tane daha fazla zırh objesi taşıyabiliyormuşum. Tamam, bu kadarlık yeter. Bir gidelim ya. Revolver sen orada kal. Ha, silahlarım var.
Check out the various weapon rarities and try upgrading the green AK using the upgrade machine.
Aa bak oğlum biz çok iyi denk getirmişiz. Oyunda kullanılabilecek 5 çeşit silah türü vardır diyor. Uncommon yani sıradan olanlar, rare'ler, rare, nadir olanlar. Siz bunları artık diğer oyunlardan biliyorsunuzdur. Epic'ler, efsaneviler, bir de mitik olanlar varmış. Şunu da değiştirelim biz.
AK'm var. Bu ne peki? Ne oluyor oğlum? Stack. Çok saçma bir şey yapmış. Aldığımda değil de üzerine baktığımda stackleniyor. Neyse. Silah zaten maksimumda diyor. Değil. Okey. Aa tamam, eklenti varmış. Dürbün almak istiyorum. Okey. Aa param yokmuş. Bandajımız varmış. Bandaj alalım, bir de mermi alalım. Tamam. Geç, mermilerim sınırsız zaten. Ha burada silahlara bir göz atma var. Bütün silahları buraya dizmiş adam. MP var. MP40 var. M1 Garand. Kar var. Hadi M1 Garand kalsın bizde. AK'miz var. M16 A4 var. TT pistolumuz var. Bulldog var. Pompalı. İtalyan shotgun var bir de. Enteresan. Heh, şimdi aradığım şeye geldik. 4. Aynen Call of Duty'deki aynı animasyonu yapmışlar. Güzel ama ben gene de beğendim. Dürbün çeşitliliğimiz var. Hadi AK'de Red Dot alalım bir tane. Çabuk ol.
Heal yourself by using the meds.
Aa, kırmızı alanda canım gidiyor. Can giderse de diyor. Can bas. But how? How can I use? No, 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 no. Sol klik atıyor. Sağ klikle de basıyorum. Tamam. Ha bölgeye atıyorum bu arada. İçindeyken canım doluyor. Güzel, bir tane daha şonu yükleyebilir miyim şuna? Thank you.
Great job, soldier. You successfully finished the tutorial.
Tamam.
Now you can practice your skills at the shooting range or return to the main menu.
Okey. İstersen shooting range'i deneyebilir. İstersen diyor. Tam silah çok sekmiyor ya. Benim kontrolüm bir tık şey sadece. Oy. Mermi doldurman yok mu senin? Alıştırma modunda olduğum için böyledir. Aa nasıl ıskaladım onu ya? Aa. Mesafeye göre hasar var bu arada. Pekala bombalarımız var. Oh dur. Ya şu ses beni çok rahatsız ediyor. Grenade var. Patlama süresini gösteriyor. Güzel yapmış. İşte atma efektini bir tık yapamamış ama olsun. Sis bombamız var. Bak arkasından bir adam trail göstermiş ama. Oy. CS'deki gibi mi? Tabii ki değil.
Olsun. Oyunun hala birkaç hatası var. Bakın arkadaşlar, bir daha belirtiyorum. Bu oyun şu anda playtest aşamasında. 2 gün önce offline olarak da offline diyorum. 2 gün önce online olarak çatışabiliyorduk. Alfa sürümü açıktı. Ben yetişemedim ama en azından tutorial'ı oynayabiliyoruz. Denemek isterseniz sizler de girebilirsiniz. Gayet eğlenceli, güzel bir oyun yani. Ben çok beğendim. Yapamadık. Atma süresi var bak. Yani sürekli atıp şey yapamıyorum. Wow. Yani bilmiyorum sizler de hissediyor musunuz ama eskiden CS'nin 1.5 mi 1.6'sında mı ne D-Rats diye bir haritası vardı. Böyle evde minik oluyordunuz. Buzdolabı falan vardı. Onun arkasında kapışıyorduk. Sanki orada oynuyormuşum gibi hissediyorum. Güzel güzel. Güzel yapmış. Sniper'la atıyorum, adam çok uzaksa iki atış yapmanız gerekiyor. İki başarılı atış olmadan olmuyor. Adam hani birincide düşmezse eğer şuna deneyelim. Mermiyi doldurması bir tık uzun. Adam direkt kaçabilir. Aynı olay AK'de, yani Assault Rifle'da da aynı. Onu vurmuştum, bir daha çıksın. Yani uzaktaki adamı öldürmek kolay değil ama sniper'la da işte tek atamadığınız için adam güzel yapmış. Sıkıntı yok efendim. Kaç dakika oldu? 20 gösteriyor bende ama belki video 15 dakika indirebilirim. Şu fare, ah. Adamım. Büyük bir de onu vurmakla ilgili bir şey yapmışlardır ama ben yapmayacağım. Efendim eğer beğendiyseniz ne mutlu bana diyorum. Oyun katiyen çok güzel. Ben buraya birkaç oynanış videosunu da koyarım. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir diğer inceleme videosunda görüşmek üzere diyelim efendim. Hoşça kalın. İstek listenizi ekleyin.